Adam solunda.
Kork at. Ananı tamam köklemedim. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin olun. Tamam, sorun yok. Köklemedim. 22 vuruş attım çünkü.
Kanka donmamayı kıs bari amına koyayım.
Lan dur lan, yerinde dur Hüso.
Yok kanka, yok abi, ne kapatacağım donmamayı ya. Donmamasız oyun mu?
Bu Arte mi?
Ne?
Şey mi? Elzem mi?
Yok, real chat.
Ha, beleş yani.
Ha, beleşil abi. Ne yapacağız, bir de BLP param verdi.
Pikachu.
Birkaç saplar abi.
Beyler tünel, beyler tünel, beyler tünel, beyler tünel, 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 tünel. Bas direkt, bas bas bas, Pikachu.
Kanka donmamayı aç amına koyayım zaten seni yardımcısın.
Abi kaldım abi, atmayın bana red. Ne bok var abi, ne bok var, al al, öldüm.
Ya onu da alamayacak bak. Vallahi alamayacak ya, ben biliyorum ya.
<laughs>
Break it. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt it, work, chart it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, buy.
Param hep sulamda, bitmez hiçbir anda. İşim yok silahla, artık tüm işler viral ya. Şükür planla, döndüm maşallah. Hiç çamur kalmadı paçamda. Stil 34 yok palavra. Aradığın her şey çaba babanda.
Evet, sattı bak, sattı, izle. İzle bak nasıl sattı, izle. Helalsin. Eğer almasaydı.
Boşunadır sözün bana, benden yar olur sana, merhem veremem yarana, var git yoluna.
Oğlum bağırma lan.
Hayal olsun
Helalsin.
sözünden dönen canına eş olsun.
Düşman görüldü.
Helal. Ulan tek, tek kişilik ordu.
Bitmez hiçbir anda. İşim yok silahla, artık tüm işler viral ya. Şükür planla, döndüm maşallah. Hiç çamur kalmadı paçamda. Stil 34 yok palavra. Aradığın her şey çaba babanda.
Buralıyım,
Aralıyım bu sebepten, yaralıyım, var git yoluna.
İllegal düşün, legal yaşa. İstanbul bir ghetto, tüm savaşlar alkışla başlar. Hep aynı senaryo, güçlüden yana korkaklar anca böyle taraf olur. Hiç çıkış yok, kara düzen, para çözüm, alo alo. Ya sev ya savaş, ya gül ya kalaş. Mermiden hızlı değilsin, öylesine bu telaş. İllegal zula garaj, sürekli dolu bagaj. Üstümde emanet yok, rahatım bu aralar. Birikir onca dosya, çizilir kanlı rota. Mahallem dönüştürdü beni bir canavara. Altımda kirli Merso, çalıyor loka loka. Yanımda gayet rahat, aslan gibi manita.
Değil bu şart. Ateş olmadan da yanar. Bu filmin sonu bedel.
Sağlı sağlı. Helal.
Acısı içe kanar. Söyledik sana çocuk değil ki şart.
M500 360.
Ay.
Ateş olmadan da yanar. Bu filmin sonu bedel. Acısı içe kanar. Değil bu şart.
Değilse bile şart, artık kararım net. Tam zamanında çek, yoksa hiç davranma dur. Bu avlanan avda huy ve söylediğimi duy. Bilmeceler çözülür, can çıkmadan çıkmaz uy. Ya kaç ya karış, arada kalmayalım. Duyuldu kaç ya karış, tesadüftü sanmayalım.
Burada burada burada
Düdük çalmadan vurdum, istersen saymayalım. Galiba tek derdiniz fiyatına bakmayalım. Ayağa kalk bakalım, bu mudur tüm meselen? Gerçek vurur gün masana, kim inansın bu masala? Şimdi herkes saklansın o çınarın gölgesine. Artık gerek duymadığımı fark etmişim böylesine.
Değil bu şart. Ateş olmadan da yanar. Bu filmin sonu bedel. Acısı içe kanar. Söyledik sana çocuk değil ki şart. Ateş olmadan da yanar. Bu filmin sonu bedel. Acısı içe kanar. Değil bu şart.
Bastı bastı bastı. Para para para. Geldi arkanda. Bravo.
Söyledik çocuk sana değil ki şart.
Güzel bir atlayış.